Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ve kutu açılımı yapacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir kutu biriktirdim. 2-3 maç yaptıktan sonra bu kutularımı açacağım. Üstte de 2 tane güç puanı ve büyük kutum var. 2 maç yaptıktan sonra açacağım ve benim kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Neyse başlıyoruz. Hadi abi.
Time to get constructive.
Kolay, aynen abi. Max, Max, Max. Alacağım ki seni. Seni alacağım ki ben. Alırım ki. Alacağım ki. Alacağım ki. Aa, ölüyorum. Aa, Max dibime girdi, alıyordu beni. Aa, aldı ya. Hadi bakayım. Abi dalma, dalma, dalma. Alamazsın. Bak dedim sana işte ya.
Al işte çekti ya.
Dedim ya.
Çekmeseydi alıyordu. İlk maçtan sonra.
Abi ilk maçtan da neyse ya. Ağzımı bozacaklar. Bir maç daha yaptıktan sonra kutularımı açacağım.
Where will I put my friend?
Neyse boş ver, bir maç daha yapmayacağım. Hemen meraklandım ne çıkacağı. Gördüğünüz gibi 6 karakterim var. Bir efsanevi çıktığını düşünsenize. Neyse açıyorum. Büyük kutumuz. 200 jeton katlayıcı. İyi.
Yavaş yavaş.
Oo. Ha.
<laughs> 16 yazdı.
Ona elmasımızı da alalım. Kaç yazdı? 3 yazdı. Gelmedi. 200 jeton katlayıcı.
Savaş kutularını hızlı hızlı aç.
Gelmedi ya.
Savaş kutularını hızlı hızlı aç yalnız, bunlar değil.
50 elmasımızı da aldık.
Elmas değil, para.
2 yazdı ya. Yuh ya. 2 yazdı ya. Evet.
Çıkmadı.
Gelebilir. Ve geldi. Poco. Poco geldi.
Mükemmel bir şey geldi yalnız.
Evet, mega kutumuz. Mega kutularımı sona saklayacağım. Gelmedi ya.
Ya 2 yazdı ya.
117 altın, altına bakacaksın, altına. 2 yazsa da yazmasa da fark etmez.
10 elmasımızı da alalım. Büyük kutumuzu da açalım. Savaş kutumuz. Hiçbir şey gelmedi. Hadi. Hadi kaç. Hadi hadi. Gelmedi ya. 103 altın yazdı. Mega kutular sonra katlayacağım. Aa, Jackie geldi. Jackie geldi.
Savaş.
Savaş kutusundan Jackie geldi.
Tamam, devam et.
20 elmasımızı da alalım. Büyük kutumuz 59 gelebilir.
Çıkmadı.
Gelmedi.
Çıkmadı.
Gelmedi. Daha var değil mi? Aynen, daha kutumuz var.
Oo.
Gelmedi.
101 altın dedi çıkmadı.
Aa, bunları açmayacağım. Mesela şunu bir Jackie'ye vereceğim.
Alma alma, verme verme. Belki gizemli falan çıkar. Destansı.
Aa!
Ama çıkması imkansız gibi duruyor. Baksana Surge'e kadar gelmiş. Yavaş yavaş aç lan.
200 jeton katlayıcı. İyi. Kaç tane jeton katlayıcı geldi ya? Bayağı bir jeton katlayıcı geldi. Bunu açmayacağım.
Kalk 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 diye açarsan böyle.
Gelmedi. Şimdi mega kutularımızı açacağız. Ha, tamam. Mega kutularımızı açacağız. Dur, en üstteki şeyi açayım ben. Bir kutuyu. Neyse, bunu alacağım.
Ver, ver.
Jackie'ye yatıracağım. Büyük kutumuz. Hiçbir şey çıkmadı. Buradan açacağım. İlk mega kutumuz.
Bir kere bak.
Evet. Abi profilime bak.
Kaç karakterin var ya?
Profilime bak.
Kaç karakterin?
32, 31.
Karakter ya ne 31 8 karakteri.
Ha, 8 karakter.
Çıkmadı, 4 yazdı.
4 yazdı ya. Oha. 4 nasıl yazabiliyor? Hadi. 6 yaz. Hadi. 7 yazdı.
Dur bakayım bakayım bakayım.
7 yazdı.
Bakayım bakayım.
Oha.
Dur bakayım bakayım bakayım.
Oha.
Ananı satayım.
İlk defa 7 çıktı.
Oha lan. Bas bas.
Oha.
İsteyeceğim bir karakter geliyor.
Abi.
İsteyeceğim bir karakter geliyor.
Mr. P değil mi? Mr. P değil mi?
Hayır. Mr. P değil.
El Primo ne ya? Abi bu ne ya? Neyse. Ondan sonraki kim çıkıyor? Pam çıktı. Pam çıktı. Oha.
Destansı savaşçı. Başka mega kutumuz bir tane kaldı.
Ver ver.
Tıkladım. Karakter çıkmaz büyük ihtimalle, zaten çıkmadı.
Çıkmadı.
Pem'e yatıracağım şimdi bunları. Neredesin? Neredesin?
Bir maç daha yaptığımı kapat.
Yok mu olmuş? Bir maç daha yaptıktan sonra kapatacağız videoyu. Her gün birer birer video atmaya çalışacağım. Her gün. Her güne bir video. Öyle öyle ilerleyeceğim. Hadi gel. Abi hazır ver. Dur bir saniye.
Değil abi 25 rütbe.
Aa, tamam verme. Abi 40 taşım oldu.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, bir maçı da yapmayacağız. Acelemiz var. Görüşürüz. Bay bay.